Ali Kırlangıçlı, 33 yaşındaydı. Malatyalıydı. Devrimciydi. Orta öğretimini Malatya'da tamamlamış, Gümüşhane Öğretmen Lisesi'ni bitirmiş, Bursa İktisadi ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nde öğrenimini tamamlamak üzereyken 12 Eylül darbesinin hemen ardından gözaltına alınmıştı. 12 Eylül döneminde Bursa Emniyetinde 45 gün işkence görmüş ve tutuklanmıştı. Ali, 12 Eylül'ün askeri mahkemelerinde yargılandı ve pek çok devrimci gibi idama mahkum edildi. 10 yıla yakın bir süre önce Gölcük Askeri Konca cezaevinde, daha sonra Davutpaşa, Medres, Sağmalcılar ve Bayrampaşa cezaevlerinde siyasi tutuklu olarak hapis yattı. 28 Mayıs 1990 tarihinde Bayrampaşa Kapalı Cezaevinde 5 arkadaşıyla firar ederek yurt dışına çıktılar. 1993 yılının başında tekrar Türkiye'ye giriş yaptı. İstanbul'daydı. Devrimci mücadele içindeydi ve aranıyordu.
Ali Kırlangıçlı 1990 yılına kadar İstanbul'daki değişik cezaevlerinde kalıyor. 1990 yılında da Bayrampaşa cezaevinden 4 kişiyle birlikte firar ediyor. Yani aranan bir kişi. Yurt dışına çıkıyor ve 3 yıl sonra 1993 yılında da Türkiye'ye dönüyor. Türkiye'ye döndükten kısa bir süre sonra İstanbul'da pek çok noktada o dönem polis baskınları, ev baskınları yapılırdı. Ve yine 1993 yılında İstanbul'da yapılan ev baskınlarında çok sayıda insan katledilmişti. 6 Mart 1993 tarihinde önce Kartal'daki bir eve baskın yapıldı, Esentepe'ye. Burada normal yani gözaltına alınabilecek pozisyonda olan insanlar taranarak öldürüldüler. Hatta bir fotoğraf hiç gözümün önünden gitmez. Gazete haberiydi bu. Bir kadın çay içerken koltukta taranmıştı. İşte bu operasyon kapsamında İstanbul'un değişik yerlerinde ev baskınları yapıldı. Yine 6 Mart tarihinde gece saatlerinde. Bu evlerden biri de Fatih'teki bir evdi. Bu evdeki operasyonda da 5 kişi gözaltına alındı ve eve polis karakolu kuruldu.
Ali Kırlangıçlı bu olaylardan tamamen habersiz bir biçimde 7 Ekim'de, 7 Mart'ta, 7 Mart sabahı bu evde oturan arkadaşına gitmek için yola çıktı. Saat 11 civarında eve ulaştı ve ondan sonra kendisinden bir daha da haber alınamadı. Bu operasyonlar kapsamındaki İstanbul'da değişik semtlerde evlere yapılmıştı bu operasyonlar. 24 kişi gözaltına alındı. Bu 24 kişinin gözaltı kaydı yapıldı. Gözaltına alındıkları kabul edildi. Yalnızca Ali Kırlangıçlı'nın gözaltı kaydı yapılmadı. Ve sonrasında Kırlangıçlı ailesinin avukatı Kemal Kırlangıç, ki aynı zamanda yakın akrabalarıdır ve 12 Eylül'ün çok bilinen bir avukatıdır. Bütün hukuki girişimlerde bulundu ama Ali ile ilgili hiçbir sonuca ulaşamadı, hiçbir bilgiye ulaşamadı. Bu olayın üzerinden 17 yıl geçtikten sonra dönemin istihbarat müdürü olan Hanifi Avcı bir kitap yazdı 2010 yılında, Haliç'teki Simonlar diye. Bu kitapta Esentepe'deki evde öldürülen, katledilen insanlarla başlayan ve değişik semtlerde devam eden operasyonların planlayıcısının Hanifi Avcı olduğu açığa çıktı. Hanifi Avcı bu kitapta ilginç bir bilgi verdi ve dedi ki bu operasyonda 6 kişi öldürüldü. Oysa polis raporlarında, savcılık tutanaklarında, bütün resmi belgelerde ve basına yansıyan bilgide 5 kişinin öldürüldüğü şeklindeydi. Bu 6. kişi kim? Biz bu 6. kişi acaba Fatih'teki eve giden Ali Kırlangıçlı mıydı diye soruyoruz. Ve ne yazık ki 2010 yılından beri bu sorumuza da bir cevap alamadık.
1993 yılı Birleşmiş Milletler tarafından tüm dünyada İnsan Hakları Yılı olarak kabul edilmişti. Oysa 1993 Türkiye'de insan hakları ihlallerinin, gözaltında kayıpların, yargısız infazların, suikastlerin şiddetle yaşandığı bir yıl olarak tarihe geçiyordu. İsmet Sezgin İçişleri Bakanı, Necdet Menzil İstanbul Emniyet Müdürü, Hanifi Avcı İstanbul Emniyet İstihbarat Şube Müdürüydü. 1993 yılının 6 Mart günü polis İstanbul Kartal Esentepe'de Deniz Apartmanı'nın 13 numaralı dairesine baskın düzenledi. Operasyonun başında Hanifi Avcı vardı. Daha sonraki yıllarda pek çok yargısız infazı ve cinayeti itiraf edecek olan Özel Harekat Polisi Ayhan Çarkın da operasyonu gerçekleştiren polisler arasında yer alıyordu. Operasyonda evde bulunan ve sağ olarak yakalanabilecek 5 kişi, Dev Sol'un liderlerinden Bedri Yağan, Asiye Kasap, Rıfat Kasap, Gürcan Özgür ve Menekşe Meral öldürüldü.
Ayhan Çarkın daha sonraki yıllarda yapılan bu operasyonu ve 5 kişinin öldürülmesini yargısız infaz olarak tanımlayacaktı. Çatışma çıktığı iddia edilen evde Asiye ve Rıfat Kasap'ın 11 aylık kızı Sebahat'le 5 yaşındaki oğlu Özgür sağ olarak çıkmıştı. Bu durum Ayhan Çarkın'ı doğruluyordu. Aynı gün polis bu operasyonun bir parçası olarak İstanbul Fatih'teki bir eve baskın düzenledi ve bu evde bulunan 5 kişiyi gözaltına aldı. Ali Kırlangıçlı ertesi gün 7 Mart 1993 tarihinde sabah saat 11'e doğru İstanbul Fatih'teki bu eve geldi. Operasyondan habersizdi ve burada konuşlanmış polisler tarafından hemen gözaltına alındı. Operasyon kapsamında toplam 30 kişi gözaltına alındı. Ancak bu 30 kişinin arasında Ali Kırlangıçlı'nın ismi yer almıyordu. Onun gözaltı kaydı yapılmadı, gözaltına alındığı kayda geçirilmedi. Polis ve tüm resmi makamlar Ali Kırlangıçlı'nın gözaltına alındığını inkar etti. Ve o günden sonra Ali'yi bir daha gören olmadı.
Aynı davada yargılandım. Metris, Sağmalcılar ve Bayrampaşa Kapalı Cezaevinde birlikte kaldık. Onlar 5 kişi olarak firar ettikleri dönemde de onları uğurladık. Ancak 7 Mart 1993'te gözaltında kaybedildikten sonra 26 yıldır onların acısını yaşamaktayız. Buraya Ali Kırlangıçlı'nın ağabeyi gelecekti. Ancak rahatsızlığından dolayı gelemedi. Sizlerden çok çok özür diledi. Onun yazdığı mektubu kendileri adına ben okuyacağım. Ben İbrahim Kırlangıçlı. 7 Mart 1993 tarihinde gözaltında kaybedilen ve bugüne kadar hiçbir haberini alamadığımız Ali Kırlangıçlı'nın abisiyim. Buraya gelen hepinizi ve cumartesi annelerini saygıyla selamlıyorum. Ali Kırlangıçlı 10 Ocak 1960 tarihinde Malatya merkezde doğdu. İlk ve ortaokulu Malatya'da okuyan kardeşim liseyi Gümüşhane Öğretmen Lisesi'nde bitirdi. 1977 yılında Bursa İktisadi ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nde öğrenimine başladı. Kardeşim Ali üniversite 4. sınıfta okurken 12 Eylül Cuntası döneminde 2 Ekim 1980 tarihinde gözaltına alındı. Bursa Emniyetinde 45 gün işkenceli sorgudan sonra tutuklandı, yargılandı. Tutukluluğu döneminde ilk önce Gölcük Askeri Konca Cezaevinde, daha sonraları da Davutpaşa, Metris, Sağmalcılar ve Bayrampaşa cezaevlerinde siyasi tutuklu olarak yattı. 28 Mayıs 1990 tarihinde 5 kişi olarak Bayrampaşa Kapalı Cezaevinden firar ettiler.
Firar ettikten sonra yurt dışına çıkan Ali Kırlangıçlı, ülkeye döndükten kısa bir süre sonra 6 Mart 1993 tarihli polis operasyonu doğrultusunda 7 Mart 1993 günü saat 11 sıralarında Fatih'te gözaltına alındığı bilinmektedir. Kardeşim Ali Kırlangıçlı'yı gözaltına alan İstanbul Emniyet Müdürlüğü, Ali'nin gözaltına alındığını kayıtlara geçirmedi ve bizleri bilgilendirmedi. Kardeşimin durumu ile ilgili olarak içimiz kaygılarla doludur. Ali Kırlangıçlı'nın gözaltına alınmasından sonra ne yapıldığı bizlere açıklanmak zorundadır. Kimi kimden sorayım? Ne ölüsünden ne dirisinden haber alamadığımız kardeşim Ali'yi kimlere sorayım? Kardeşim Ali, devrim mücadelesinin isimsiz kahramanlarından biri olarak tarihteki yerini almıştır. Bir mezar taşı bile olmayan kardeşim Ali'nin ismini ve siyasi kimliğini hiç kimse yok edemeyecektir. Kardeşim Ali, devrimci onuru ve kişiliğiyle ölümsüzleşmiştir. Aramızdan ayrılan tüm gözaltında kayıplar gibi onların hepsi insan güzeliydiler.
Operasyonun ardından ölenlerin yakınları polisler aleyhine dava açtı. O polislerden biri de Ayhan Çarkın'dı. 2,5 yıl süren yargılama sonrası mahkeme tüm sanıklara beraat kararı verdi. 17 yıl sonra Hanifi Avcı, Haliç'te Yaşanan Simonlar isimli kitabını yayımladı. Kitapta İstanbul'un değişik semtlerinde gerçekleşen operasyonu kendisinin planladığı ve yönettiğini anlatıyordu. Ancak Avcı'nın anlattıklarıyla resmi kayıtlar arasında önemli bir tutarsızlık vardı. Resmi kayıtlar operasyon kapsamında 5 kişinin öldürüldüğünü gösterirken Hanifi Avcı öldürülenlerin sayısını 6 olarak yazıyordu. 6. kişinin kim olduğu meçhul olarak kaldı. Operasyon kapsamında Fatih'te gözaltına alınan ve hiçbir resmi evrakta ismi geçmeyen Ali Kırlangıçlı 6. kişi olarak infaz mı edilmişti? Bu soru hiçbir zaman yanıtlanmadı. Ali Kırlangıçlı'nın gözaltında kaybedilişinin üzerindense tam 30 yıl geçti. Ali Kırlangıçlı'nın yakınları gerçeği bulmak, sorularının cevabını almak, adaleti istemek için ve onun akıbetini öğrenmek üzere bu adalet mücadelesini Cumartesi anneleriyle beraber sürdürmeye devam ediyor.